Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf matematik ders kitabımızın sayfa 65'teki toplamları tahmin etme bölümündeki arkadaşlar öğrendiklerimizi pekiştirelim bölümünün etkinliklerini, konu anlatımını yapacağız. Öncelikle soruları kendimiz çözelim arkadaşlar. Varsa anlamadığımız nokta veya kaçırdığımız nokta, yanlış yaptıklarımız olursa bunları videodan öğrenerek konumuzu pekiştirebiliriz. Birinci sorumuz, Işıl Hanım aldığı bilgisayara 8543 TL, tablete ise 2665 TL ödemiştir. Sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayarak Işıl Hanım'ın kaç TL ödediğini tahmin edelim. İşlem yaparak sonucu bulunuz ve tahmininizi işlem sonucu ile karşılaştırınız demiş. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, bilgisayarın ürün fiyatı belli mi? Belli. Bilgisayara 8543 TL, tablete ise 2665 TL ödemiş. En yakın yüzlüğe yuvarlayarak bizden ne yapmamızı istemiş arkadaşlar? Tahmin etmemizi istemiş. Şöyle yazalım o zaman. Evet. Önce tahmini sonucumuzu yazıyoruz değil mi arkadaşlar? Şöyle tahmin yazalım. Tahmin. En yakın yüzlüğe sayımızı yuvarlayalım arkadaşlar. Yüzlük yuvarlama yapmak için onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağı 5 veya 5'ten büyükse bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyoruz. Yani buradaki 2'yi arkadaşlar kaça yuvar? 6'yı bir basamak bir sayı artırıyoruz. 2700'e yuvarlamamızı yapıyoruz. Burada ise arkadaşlar onlar basamağında 4 var. 5'ten küçük olduğu için aynı yüzlüğüne bir önceki yüzlüğe yuvarlıyoruz. Yani 8500'e yuvarlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikisinin neyini sormuştu arkadaşlar? Tahmini sonucunu sormuştu. Evet, ne yapıyoruz? Şöyle hemen 8500 artı 2700 şeklinde işlemimizi yapıyoruz. 0, 0, 7, 5 daha 12 elde var. 1, 8, 2 daha 10, 1 de elde 11. Evet, 11.200 TL arkadaşlar tahmini sonucumuz. İşlem sonucuna bakalım. İşlemin sonucu, gerçek sonucu. İşlem sonucu. Evet. 8543 TL. 8543 TL bilgisayarın fiyatıydı. Tabletin fiyatı 2665 TL. 2665 TL. Topluyoruz yine. Evet. 3, 5 daha arkadaşlar 8 yapar. 4, 6 daha 10 yapar. 10'un sıfırı elde var. 1, 5, 6 daha 11, 1 de elde 12, 12'nin ikisi elde var. 1, 8, 2 daha 10, 1 de elde 11. Evet, işlemimizin gerçek sonucu arkadaşlar 11.208. Tabi burada ne demişti bizden? Sonucu karşılaştırınız demiştik. Karşılaştırma yapmak için de arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen burada karşılaştırmamızı yapalım.
Yani aralarındaki farkı bulacağız arkadaşlar. Karşılaştırma derken. Evet. Hangisi büyük? 11.200, 11.208. 11.208 gerçek sonucu arkadaşlar. 11.200. Çıkardığımız arkadaşlar 8'den 0 çıktığında 8 kalır. 0, 0, 0, 0. Evet arkadaşlar, karşılaştırdığımızda tahmini sonucumuz ile işlem sonucunun arasında 8 fark vardır diyoruz. İşlemleri bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci soru ile devam ediyoruz. Aşağıdaki toplama işlemlerinin sonuçlarını en yakın yüzdeye yuvarlayarak tahmin ediniz. Tahmininizi işlem sonucu ile karşılaştırınız demiş arkadaşlar. Hemen işlemlerimize geçelim. A bölümüne bakıyoruz. Şöyle biraz ekrana doldurayım arkadaşlar. Hatta biraz büyütmek istiyorum arkadaşlar. Önce şuradaki önemli bir noktamız neydi? En yakın yüzlüğe yuvarlayacağız. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Evet. 5004. Onlar basamağı 0 arkadaşlar, 0 olduğu için zaten kendi basamağına yuvarlayacağız. Yani bir önceki basamağına yuvarlayacağız. Bu sayıyı arkadaşlar 5000'e yuvarlarız. Evet. Onlar basamağı 1. Yine arkadaşlar ne yaparız? Burada 5'ten küçük olduğu için basamak bir önceki yüzlüğüne yuvarlarız. Bu da 1500 lira arkadaşlar. Topladığımızda 0 0 daha 0 0 0 5 daha 5 5 1 daha 6. 6500 sonucunu bulduk. İşlemin gerçek sonucunu bizden istiyor. 5004 1516 arkadaşlar. 4 6 daha arkadaşlar 10. 10'un 0'ı elde var 1. 1 1 de burada 2 0 5 daha 5 5 1 daha 6. Evet. İşlemin tahmini sonucu arkadaşlar 6500, işlemin gerçek sonucu 6520. Karşılaştırma yapmak için 6520'den arkadaşlar 6500'ü ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. 0'dan 0 çıktı 0, 2'den 0 çıktı 2, 5'ten 5 çıktı 0, 6'dan 6 çıktı 0. Evet, fark kaçmış arkadaşlar? 20 imiş. Bu şekilde karşılaştırmamızı yaptık. Devam edelim B bölümüyle. Evet, yine burada arkadaşlar yüzlük yuvarlama yapıyoruz. Onlar basamağı 2 kendi yüzlüğünde kalır. Yani bir önceki yüzlüğü aynen yuvarlarız. 1400. Onlar basamağı 8. Bir sonraki yüzlüğe yuvarlayacağız. O zaman buradaki 700'ü kaç yapacağız? 800 yapacağız. 6800 şeklinde işlemimize devam edeceğiz. 0 0 daha 0 0 0 daha 0 8 4 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1 6 1 daha 7 1 de elde 8. 8200 tahmini sonucumuz arkadaşlar. İşlem sonucuna bakalım hemen.
1428, 6785. Evet, 8, 5 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 8, 2 daha arkadaşlar 11 de elde 11. 11'in 1'i elde var 1. 7, 4 daha 11, 1 de elde 12. 12'nin ikisi elde var 1. 1 altta 7, 1 de elde 8. 8213'te arkadaşlar işlemin gerçek sonucu. Şimdi bizden karşılaştırmamızı istiyor. 8213, 8213 yazdım. 8200. Evet, hızlıca çıkardığımda 3, 1, 0, 0. Fark kaçmış arkadaşlar? Fark 3'müş. O zaman cevabımız 3 olacaktır. Burada tahmini işlemleri ve arkadaşlar işlemin gerçek sonuçlarını karşılaştırdık ve aralarındaki karşılaştırma sonucu farklarını bulmuş olduk. Evet sevgili arkadaşlar, sayfa 65'teki öğrendiklerimizi pekiştirelim etkinliğimizi sizlerle paylaşmış olduk. Arkadaşlar buradaki etkinlikleri her zaman yine belirtiyoruz. Öncelikle kendimiz yapmaya çalışalım. Burada aynı zamanda biz konu anlatımı şeklinde de bu videoları çekiyoruz. Anlamadığınız nokta olursa buradan bakmanız sizin tabii faydanız olacaktır. Hem konuyu anlarsınız hem konuyu pekiştirirsiniz. Ama sadece hadi ben cevabı alayım buradan yazayım gideyim ödevimi veya ödev verildiyse ödevimi yapmış olayım dersen pek bir şey kazanmazsın. Nasıl yapıldığını öğrenirsen senin için daha faydalı olacaktır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.